Ee, ERKEKLERİN saç boyatması ile ilgili hüküm nedir acaba? Ee, hani çok erken yaşta beyazlayan biri, hani yaşımın çok üstünde gösteriyorum diye saçını tamamen siyah olmasa da en azından grileştirme şeklinde bir e, yola başvurdu da hani bunun caiz olup olmadığını merak ediyoruz.
Hmm. Teşekkür ederiz.
Eğer zahmet olmazsa. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Estağfurullah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
ERKEKLERİN SAÇLARINI BOYATMASI. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Mekke'ye gittiğinde Hazreti Ebu Bekir'in babasını görmüş. Babasının saçları, Ebu Bekir'in babasının saçları bembeyaz, pamuk gibi. Gayru haza bis gayru levne haza feştenibus sevade. Bunun beyazlık rengini değiştirin. Yani saçını boyayın.
Hmm.
Ama siyahtan da uzak durun demiş. Siyah renkten.
Evet.
Ha, bu durumda demek ki siyahtan başka bir renkle saçı boyamanın sakıncası yoktur. Fakat toplumumuzda örfümüze göre erkeklerin saçlarını siyahtan başka renklere boyamalarına pek rastlanmamaktadır.
Hmm.
Ama boyamak isterlerse de boyayabilirler.
Hanımefendi gri renginden bahsetti hocam.
Mesela sarı renge boyayabilir ama bu da biraz sanki hoş karşılanmaz gibi geliyor bana. Fakat e, siyaha boyamaktan uzak durun diyor. Peygamber Efendimizin talimatı böyle bir hadis-i şerifte.
Evet.